CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda aslında biraz da can sıkıcı olabilecek bir konuya değineceğiz. Ama öncesinde Fatih, nasılsın?
İyiyim İlayda. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Son zamanlarda, ya aslında çok uzun zamandır kripto para yatırımcıları saldırganların uzun zamandır hedefinde. Ama bu sefer karşılaştığımız yöntem biraz daha farklı ve bir Türk trader'ın da bu şekilde ciddi bir kayıp yaşamış olması özellikle dikkatleri çekti. Son yöntem sim kart kopyalama. Bu yöntemde saldırganlar sim kartı kopyalayarak mailleri sıfırlıyor, borsa şifrelerini değiştiriyor, sonra cüzdanları boşaltmaya başlıyor. Asıl kötü olan durum sim kartınız kopyalandığında hesap boşaltılana kadar hiçbir şeyden haberiniz olmuyor, önlemeniz de mümkün olmuyor. Fatih, az önce söylediğim gibi son olarak bir Türk trader'ın da kurbanı olan durumu nasıl açıklarız ve bu durumdan nasıl korunuruz?
Bu aslında nasıl söyleyeyim, insanı çok aciz bırakan bir durum. Çünkü ne kadar güvenliğinize dikkat ederseniz edin. Atıyorum ben phishing linklerine tıklamıyorum. Bilmediğim dosyaları indirip açmıyorum. Bilmediğim APK'ları çalıştırmıyorum. İşte çok pahalı antivirüs yazılımları kullanıyorum. Vesaire ne yaparsanız yapın sizi aciz bırakan bir durum. Birisi çıkıp sizin sim kartınızı kopyalıyor ve her türlü verinize erişme imkanı oluyor. Yani nasıl söyleyeyim? WhatsApp yazışmalarınızdan tutun, işte borsa hesaplarınıza kadar, mail adreslerinize kadar. Mesela atıyorum WhatsApp'ınıza erişiyor diyoruz değil mi? Biz ne diyoruz? WhatsApp'ta mesela kendini mesaj olarak bir DeFi cüzdanının anahtar kelimelerini gönderme. Sen ne kadar güvenli olduğunu düşünürsen düşün, işte telefonu elimden gasp mı edecekler, ne yapacaklar dediklerini düşünürsen düşün, adam bir şekilde senin telefonundaki mesajlarına kadar buna ulaşabiliyor, insanları dolandırabiliyor ve daha da önemlisi borsa mail adreslerine ulaşıp senin maillerini sıfırlayabiliyor. Şimdi bu konuda dikkat edilmesi gereken şeyler neler, ne yapabiliriz, bunu önlemek mümkün mü? Bu tabii çok merak ediliyor. Öncelikle siz başvurmadan bayiden kart çıkarmanız yasal olarak mümkün değil. Kart kopyalananların herhangi bir bayi işbirliğine ikna etmesi, tabii bu bir varsayım veya sistemi hacklemesi gerekiyor. Yani bayi bilgisayarını hacklemesi gerekiyor. Kripto para yatırımcıların yapabileceği ilk şey saldırılara hazırlıklı olmak. Nasıl hazırlıklı olacaksınız? Bunun için ilk ve en önemli şey Hemen operatörünüzle iletişime geçeceksiniz. Hacklenmeden önce, SIM kartınız kopyalanmadan önce bugün operatörünüzle iletişime geçip kart kaybolduğu zaman da yeni kart çıkarma, kart yenileme, SIM karttan eSIM'e geçiş vesaire gibi bütün bu tarz kritik konular için bir güvenlik kelimesi ve şifre belirlenmesini sağlayacaksınız. Bu şifreyi ve güvenlik sorusunu belirlediğinizde, kimliğinize bayiye gittiğinizde bile kartınızın kopyalanamıyor olması gerek. Ama dikkat etmeniz gereken husus, şifrenizi belirledikten sonra belli zaman aralıklarında müşteri hizmetlerini arayıp birkaç kere bunu teyit etmek. Dün Twitter'da gördüm, bir X operatörünün fraud bölümünde çalışan, eski bir çalışan, anonim bir kullanıcı adıyla diyeyim ben. Personel ihmali nedeniyle bu şifrelerin bazen aktif olmadığını söylüyor. Hatta nasıl söyleyeyim, bayiden ilgili operatörün, X operatörünün diyeyim, fraud yani yanlış işlem, hatalı işlem, illegal işlemleri takip eden birimine, bunu hani nasıl söyleyeyim, takip eden, izleyen birimine baklava, baklavanın içinde altın tarzında böyle acayip şeyler gönderildiğini, işte bu şekilde bir insan ilişkileriyle bu mevzuların çözülmeye çalıştığıyla alakalı bazı şeyler paylaşmış. Burada ne diyoruz? İnsan varsa muhakkak risk var. En büyük sistem insan, insanı hackledikten sonra veya insan kötü niyetli olduktan sonra ne yaparsanız yapın kendinizi koruyamayabilirsiniz. Ama burada yapabileceğiniz şey, benim yani daha önce de söylediğim gibi mutlaka bu tarz işlemler için bir güvenlik, bazı operatörlerde güvenlik sorusu, bazı operatörlerde şifre belirleniyor. Kendi müşteri hizmetlerinizi aradığınızda size bununla alakalı bilgi vereceklerdir ve şifre veya güvenlik sorusu oluşturmanıza yardımcı olacaklardır. Mutlaka bu konuyu yapın. Yaptıktan sonra da bayilerden bunun bu şifre olmadan yapılamıyor olması gerekiyor. Ve birkaç kere teyit edin. Ne dedim? Burada belki personel ihmalinden kaynaklı şifrenizin oluşturulmaması vesaire gibi bir durum olabilir. Buna karşı da temkinli olmanız gerekiyor. Peki bunun dışında ne yapabilirsiniz? Çok şey var aslında. Birincisi, borsalarda kullanmak için kimseyle paylaşmadığınız ayrı bir numara edinebilirsiniz. Fakat saldırganlar TC kimlik numaranızı illegal bir şekilde belli bir dönemden önce adınıza kayıtlı hatları tespit edebildiği için bu kesin %100 bir çözüm değil. İki faktörlü doğrulama için mail adresi, farklı bir mail adresi kullanabilirsiniz. Bu mail adresinde farklı numara kullanmak güvenliğinizi arttırabilir.
Hatta işte bu hatlar temin edilebiliyor. İşte Bulgaristan, Ukrayna gibi ülkelere ait numaralar, hatlar edinip bunları sıfırlama seçeneği olarak kullanmak bile mantıklı olabilir. Saldırgan bulunduğunuz ülkede üzerinize kayıtlı hatları tespit etse de yurt dışındaki hatlar için aynı şeyi yapamayabilir. Ve bu hatları fiziksel olarak temin etmenizi, bizzat gidip almanızı tavsiye ederim. Çünkü size gönderen kişi de bunu bir şekilde manipüle edip de gönderebilir. Ama yurt dışı hatlar iyi bir seçenek gibi görünüyor. Yurt dışı hatların kapanma durumu oluyor. Bazılarına belli aralıklarla bakiye yüklemeniz gerekiyor. İşte telefonu cihazı takıp sinyal vermesi vesaire gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Mail adresiniz için en iyi çözüm aslında benim şey yapan, yani birincisi telefon numaranızın sim kartınızın kopyalanması önlemek için güvenlik sorusu, güvenlik şifresi belirlemek dışında en temelde yapabileceğiniz şey şu aşamada mail adresiniz için telefonla kurtarma seçeneğini kaldırmanız. Yani bu aslında çok güvenli geliyor. Telefon elimde, işte istediğim zaman şifremi sıfırlayabilirim, işte kimse telefona ulaşamaz, bu mantıklı geliyor ama şu anki senaryoda çok riskli. Bunun yerine güçlü şifre oluşturup kurtarma için ikinci bir mail adresi belirleyebilirseniz bu da sizin güvenliğinizi artırabilir. Ben uzun süredir bu konuda yazıyorum. Yani her borsa için ayrı mail adresi oluşturmanız önemli bir şey. Bu saldırganın işini zorlaştıran bir şey. Şifrenizi tahmin edilmesi zor şekilde yaptığınız gibi mail adresinizi de karmaşık şekilde oluşturun. Örneğin M55RRX44CC mesela böyle karmaşık rakamlardır. Hatta girin herhangi bir kelime oluşturun. Kelimeyi MD5 ile şifreleyin. O MD5'in bir kısmını mail yapın. Bunları bir şekilde saklayın. Bu da sizin güvenliğinizi kolay artırabilecek bir şey. Tüm şifrelerinizin aynı, tüm hesaplarınızın tek mailde olması ne kadar saldırganın işini zorlaştırıyorsa bunu dağıtmanız, aralarındaki bağlantıyı koparmanız da onun işini o kadar zorlaştıracaktır. Google iki faktörlü doğrulama, diğer iki faktörlü doğrulamalar güzel ama Gmail hesabınız ele geçirildikten sonra bunun çok bir anlamı kalmıyor. Gmail'de telefonunuz kayıtlı. Telefonunuzda mail hesabınız sıfırlanıyor. Mail hesabınızdaki faktörlü doğrulama karşıdaki saldırganın eline geçiyor ve borsanıza giriş yapıyor. Bunun yerine ne yapabilirsiniz? YubiKey'ler var. Bu bir donanım. Doğrulamayı flash bellek gibi bir cihaz fiziksel olarak yapıyorsunuz. Bu güvenliğinizi ekstra artıracak bir şey. Tüm bunlara ek olarak Ne olursa olsun borsa hesabınıza giriş yaptığınız cihazlarla dışarıdaki genel ağlara bağlanmak her zaman risklidir. Bu kişisel verilerinizin gizliliği açısından da çok önemli bir şey. SIM kartınız kopyalanmasa bile saldırganlar trafiği izleyerek, o ağdaki trafiği izleyerek şifrelerinizi ele geçirebilir, kişisel verilerinizi ele geçirebilir. Her zaman şüpheci ve temkinli kalmaksa olmazsa olmaz bu konuda. Bir de borsalarda uzun süre büyük rakamlar tutmanın bir anlamı da olmamalı aslında. Soğuk cüzdan alın, trade edeceğiniz zaman borsalara taşıyın. Hold bakiyesinin borsalarda durması çok anlamsız geliyor bana. Binlerce hatta yüz binlerce dolar tutup bir YubiKey veya ikinci hat işte telefon almayı ihmal etmemesi gerekiyor yatırımcıların. SMS doğrulaması için aldığınız numara tuşlu telefona takılı olursa eğer çok daha iyi olur. Akıllı telefonsa mutlaka kullanmadan önce sıfırlayın. Sıfırladıktan sonra internet bağlantısı kapalı kalsın. SIM kartınız buraya gelsin. İki faktörlü doğrulamanızı buradan yapın. Bu güvenlik konusunda belki daha uzun, daha detaylı bir videolar da çekebiliriz. Ama şu aşamada yapılabilecek şeyler bunlar. Şöyle söyleyeyim, bu uzun süredir var ve bunu aslında Türkiye'deki saldırganlar bir nevi keşfetti. Çok riskli bir şey aslında. Daha önceden SMS paketi alıyorlardı, mobil ödeme ile faturalı hatlarda bakiye tahsil ediyorlardı, farklı şeyler alışveriş yapıyorlardı, yurt dışından mobil ödemeyle ödeme yapıyorlardı vesaire. Hatta internete girdiğinde işte mobil ödemeyle şu kadar para çekildi, bu kadar faturama yansıdı veya şu paketler satın alındı, harcanmış vesaire tarzında şikayetler de görebiliyorsun. 10 yıl öncesine kadar gidiyor. Şu anda saldırganlar çok daha karlı bir seçeneğe kavuştu. Popüler kripto para kullanıcılarının bakiyelerini boşaltıyorlar. Bunun devamı gelebilir. Bu yüzden hani benim başıma gelmez dememek gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Fatih. Zaten bu sim kart kopyalama sadece evet şu anda kripto paralarla bir kere daha ön plana çıktı ama ben eski bankacıyım, oradan da hatırlıyorum. Yani sim kart kopyalanarak banka hesaplarına da erişilebiliyor aslında. Yani bu sadece kripto paralar için değil, alınacak bütün önlemler bütün finansal hesaplar için geçerli aslında baktığımız zaman. O yüzden gerçekten temkinli olmakta fayda var. Her ne kadar biz bu alanı çok yeni ve inovatif bir alan <laughs> olarak değerlendiriyorsak da kötü niyetli insanlar için de kripto paralar yeni ve inovatif bir alan. Bunu hiçbir zaman akıldan çıkartmamak gerekiyor. Söylediğin trikler, noktalar çok önemli. Özellikle fazla bakiye tutuyorsak hesaplarda, borsalarda sim kart kopyalamaya çok daha fazla dikkat etmek gerekiyor.
Öyle. Bir de nasıl söyleyeyim, çok kazanıyorsanız paylaşmayın, hedef olmayın. Hiçbir şey olmazsa nazar değer, göz değer, <chuckles> başınıza bir iş gelir. Yani gülüyorum ama yani üzücü bir durum. Bu şeyle alakalı da nasıl söyleyeyim, adamı mesela dağ evine kaçırıyorlar. Kripto parası var bilmem ne vesaire diye gasp etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Yani insanlara böyle çok duyurmanın, şey yapmanın bir anlamı yok. Çünkü sizi dağ evine götürdüklerinde elinizdeki telefonla kripto parayı atıyorum X adasındaki birine gönderip sizi orada imha edebilirler, yok edebilirler. Bu banka gibi değil. Bankada mesela sen de biliyorsundur, böyle yurt dışına bir 20 bin dolar gönderdiğin zaman banka seni arıyor. Ne oluyor, ne bitiyor? O 2 gün sürüyor, yeri geliyor 3 gün sürüyor, onaylar oluyor vesaireler oluyor. Ama kriptoda 10 milyon doları X adasına gönderdiğin zaman fark etmiyor yani. Ha dünyanın bir ucuna göndermişsin, ha arka sokağındaki adama göndermişsin. Kimse sormuyor bu nereden geliyor, nereye gidiyor diye. İşte bunu bankada yani adamın mobil bankacılığını ele geçirip zorla gasp edip kendi hesabından para gönderen insanlar kripto para yatırımcısına neler yapmaz? Bu konuda çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Biraz da böyle ketum olmak gerekiyor yani çevreye karşı.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim Fatih. Bu video bizim için çok kıymetliydi. Özellikle <laughs> önem vererek çektik videoyu. Yatırımcılar için de çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Ağzına sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. Sağ ol.